Merhaba arkadaşlar. Bugün Temelli Göleti'ne balık tutmaya gidiyoruz. Evet, bu da böyle bir çıkma yaptı. Sıkıntı yok, hallettik. YouTube'da kanal çekme işini, video çekme işini yeni başladım. Eğer videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bazı yanlışlıklarım olabilir. Onun için şimdiden herkesten özür diliyorum. Beraber şu anda bir balık tutalım. Bakalım balık tutma işimiz nasıl olacak? Nasibimiz var mı? Balık tutabileceğiz mi? Bilemiyorum. Eğer yorumlarda bana yardımcı olursanız, nerede balık tutmak istediğinizi, nerede balık tutarken yayın açmamı istediğinizi bana söylerseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Balıkta görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda Temelli Göleti'ne gelmiş bulunmaktayız. Birazdan yine oltalarımı serdiğim zaman görüşmek üzere. Tekrardan iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oltalarımı attım şu anda. Bunda tavuk göğsü taktım. İki tane olta attım. Ama bu gelen piknikçilerin buralara çöp atmaları çok iyi değil. İleride çocuklarımıza, bize bir yer bırakamıyoruz ne yazık ki. Hiçbir şekilde hiçbir yer bırakamıyoruz. Evet, buraya da küspe attım arkadaşlar. Küspemiz de orada. Bir oltam daha var. Bir makinam daha var. Ona da bakacağız ilerleyen zamanlarda. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler. Evet. Yerimizi de kurduk gördüğünüz gibi.
Şu anda iki tane oltam var. Normalde iki tane daha var ama bir tane makinem var, bir tane el oltam var. Ama işte gördüğünüz gibi yer müsait değil. İki olta anca atabildik. İnşallah zillerimiz çalar. Onları da size göstermeye elimden geldiği kadar çalışırım. Gördüğünüz gibi. Lütfen videolarımı beğenin ve abone olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Manzara güzel. Balık gelir mi bilmiyorum. Buradan hiç boş gitmedim ama gördüğünüz gibi. Aslında bugün niyetim Kurtboğazı'na gitmekti. Kurtboğazı'na gidemedik. Bakalım belki yarın. Belki yarın gidebiliriz. Bilmiyorum yani. Evet, balık tutma, huzur, stres atma. Gerçekten güzel bir yer. Dediğim gibi daha öncelerden de balık tutmuşluğum var burada. İnşallah sizin desteklerinizle bu işi büyüteceğim. Abone sayımı yükseltmek istiyorum. Sizlere daha iyi çekim yapmak için ekipmanlar almam gerekiyor. Ekipmanlar almak için de tabii ki videolarımın beğenilmesi gerekiyor. Şu anda ilk acemilik günlerim diyelim. İnşallah ileride ustalaşır ve daha güzel videolar çekerim size. Sizin de desteğiniz de tabii ki. Abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı da beğenin. Teşekkür ederim. Şu anda ses seda yok oltalarda. Rüzgar, hafif bir rüzgar var. O da gördüğünüz gibi oynatıyor şeylere. Zilleri hafif bir oynatma var. Şu tarafa bakalım. Evet. Rüzgardan hafif bir oynama var. Ama rüzgar tabii ki.
Evet, iki kere yoklama çekildi. Oltamda tavuk göğsü taktığım. Şu anda bir ses seda yok. Yoklama çekiyorlar sadece iki kere büyük birisinde iyi yoklama çektiler ama. Evet. Evet, yokluyor hala. Evet. Buna tavuk göğsü taktıydım. Bir yoklama çektiler ama ilk kere yoklama çektiler. Büyük ihtimal yemler gitti. Yemler gitti, evet. Büyük ihtimal. Şu anda gergin ama hala evet. Çekiyorlar gördüğünüz gibi. Bir yoklama, iki kere yoklama çektiler. Ben büyük ihtimal öbür oltamı da tavuk göğsünü çevireceğim. <clears throat> Öbürünü de tavuk göğsü yapabilirim. Ben şu oltalarımı bir kontrol edeyim. İkisine de, hatta öbürüne de tavuk göğsü takabilirim. Onu da şuralara bir yere atabiliriz. Gördüğünüz gibi Temelli Göleti güzel bir gölet. Dinlenmek için güzel bir yer. Daha önceden Temelli Göleti'ne gelip de balık tutan arkadaşlar eğer yorumlarıma yazarsanız çok sevinirim. Şu anda biz de nasibimizi beklemekteyiz. Büyük ihtimal yem bitti bunda. Ben şimdi yemleri tazeleyeyim. Tekrar döneceğim size. Gördüğünüz gibi. Öbür oltalarıma da tavuk göğsü takacağım. Hatta öbür oltama da tavuk göğsü takıp şuralardan atabilirim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Küspe takılı olan oltamla yoklama çekiliyor şu anda.
Balıklar şu anda çalışıyorlar. Bir yoklama çekildi sadece, başka hiçbir şey yok. Evet, ördekleri görüyorsunuz. Güzel yavrulamışlar. İleride güneşleyenler var. Yakın zoomlayabilirsem. Evet. Güneşlenenleri görüyorsunuz. Evet. Şu an buna da bir yoklama çekildi ama şey yok daha, hala bir hareketleme yok. Bir zil çaldırdılar. Öbürünün yemini attım. Yine tavuk göğsü koydum. Taktım. Attım yemini. Bir tane de hamurum var. Hamur oltası da atabilirim. Yakın çevreye bir olta daha atabilirim. Şöyle yakınlarda gezmesi amacıyla. Çünkü kıyıda da balık var. Zıpladı, sabah geldiğimde gördüm, zıplıyorlardı. Belki oralara da bir balık, bir yem atabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı da beğenirseniz benim için çok mutlu olurum. Mutlu edersiniz beni. İnşallah balık tuttuğum zaman da, yani tek yalnızım, çekme ihtimalim yok. Şu anda cep telefonuyla çekiyorum. İnşallah ileride kamera alabilirsem. Tabii bu sizin desteklerinizle, desteklerken abonelikleriniz de olacak. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı. Abone olmayı unutmayın lütfen. İzlemeye devam. Evet. Yemleri tazeledim. Tekrar attım. Bir tane oltamı da yakına dubayla, şamandırasıyla beraber attım. Ona da tavuk göğsü taktım. Bakalım kısmetimiz neymiş, ne gelecek bilmiyoruz. Şu anda yoklama, bir küspeye bir kere yokladılar. Ondan sonra bir daha yoklamadılar. Bilmiyorum, bakalım ne olacak.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi küspeleri attık. Yemleri attık. Bekliyoruz. Nasibimizde, kısmetimizde ne varsa o olsun bakalım. Bilmiyorum şu anda ne olur, ne biter. Hiç bilgim yok. Evet, bekliyoruz. Beklemeye devam. Balık işi sabır işi. Sabır işi olduğu için de bekleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Bakalım ne olacak. Şu anda öbür oltamı görüyor musunuz? Bilmiyorum. Tam gözüküyor mu? Şu anda beklemekteyiz. Öbüründe hiç yoklama yok zaten. Yoklama çekilmiyor. O da kıyıya yaklaşıyor yavaş yavaş. Dalgalardan. Dalgalardan filan kıyıya yaklaşıyor. <coughs> Bu benim ilk uzun videom olacak inşallah. Eğer becerebilirsek ne mutlu. Bakalım, göreceğiz. Nasibimizi beklemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi tek kişiyim şu anda. Balık geldiği zaman çekebilir miyim bilmiyorum. Ama bırakırken mutlaka çekeceğim. O zaman balığı görürsünüz siz de. İzlemeye devam. Bekliyoruz. Öğlen güneşi bastı. Sıcak da bastı. Küspenin yanına bir de şey diyorum, küspenin içine tavuk da katsam mı ki acaba? Ne dersiniz arkadaşlar? Katayım mı? Şu anda hala beklemekteyim. Hiç kıpırdama yok şu anda. Öğlen sıcağı vurdu. Ondan dolayı büyük ihtimal kıpırdama yok. Şu küspeyi diyorum çekeyim. İğnelerine tavuk da takayım. Tavuk göğsü. Belki bir kıpırdanma olur. Ha? Ne dersiniz arkadaşlar? Bir deneyelim. Sonucu size söyleyeceğim hemen. Evet, tavuk göğsünden kattım. Şu anda yoklama başladı. Yoklama bir zil çaldırdılar ama Size yetiştiremedim. Şu zilin çalması bile insana doğada, yani balık tutarken çok huzur katıyor insana ya. Hele o zil çalarken koşmak, o makinayı yakalamak, şey yapmak, balığı çekmek. Çok güzel anlar oluyor insan için. Evet. Şurada bir yokladılar, bir daha yoklamadılar ya. Niye böyle yapıyorlar ya? Öbür zillerimde de ses seda yok. Bugün nasibimiz yok herhalde. Belli değil daha ne oldu. Öğlen sıcağı vurdu. Belki saat şu anda tam olarak bakıyorum. 12 çeyrek geçiyor. Tam öğlen sıcağının tam kavurucu sıcağın olduğu zaman balıklar büyük ihtimal sazlıklara falan kaçtılar. Sazlıklardalar şu anda. Beyduş, beyduş, beyduş gezenler de işte bir yokluyorlar. Ondan sonra bir daha bir ses seda yok. Şunun yemini de değiştirdim. Tavuk göğsünü. <clears throat> Öbürünü de yakın attım zaten ama gene ses seda yok. <clears throat> Bakalım ne olacak. Beklemeye devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Beklemeye devam. Bakalım. Beklememiz bir nasip, bir kısmet var mı? Nasibimiz var mı bilmiyorum. Bir tane hamurum vardı. Onu da atayım mı diyorum ama. Bakalım ilerleyen dakikalarda bir hamur daha atabilirim belki. Şu anda ses seda yok gördüğünüz gibi. Beklemekteyiz. Beklemeye devam etmekteyiz. Bilmiyorum ne olacak. Evet, oltaları da gösteriyorum size.
Kurtboğazı'nda olsaydım ne olurdu bilmiyorum. Evet, Kurtboğazı'na gidecektik sabah. <clears throat> 3.30-4 gibi kalkacaktım. Kurtboğazı'na gidecektim. Ama nasip değilmiş bugün Kurtboğazı. Bakalım yarın için bir plan yapmadım ama yarın belki erkenden kalkıp çadırda kurabilirim Kurtboğazı etrafında. Bakalım ne olacak bilmiyorum şu anda. Şu anda beklemekteyiz. Balıklarımızı, nasiplerimizi bekliyoruz bakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar şu oltam tavuk göğsü takıyorum. Balıklar yemimi çalıp çalıp kaçıyorlar ya. İğnelerim de yeni. Bir tane takılıyor. Zili çaldırıyorlar ama şöyle güzel bir takılan olmadı daha. Şu zaten hiç küspemiz iş yapmadı burada. Şu anda biraz rüzgar çıktı. Ama iyi, rüzgar biraz serinletti ortalığı. Şundan umutluyum ama bir tane de hamur sardım attım öbür oltama da. Bakalım gene ya nasip dedik, bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. Allah'tan şemsiyemi getirmişim ya. Yoksa pişirmiştim burada. Evet arkadaşlar, birazdan çıkacağım. Bugün nasibimizde balık yokmuş. Ama ziller çaldı. Biraz koşturdu peşlerinde ama tabii ekranda paylaşamadım sizle. TEMELLİ GÖLETİNDE balık tutma bu kadarmış arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Tekrar görüşürüz inşallah.